Bir İngiliz general, koyunlarını otlatan bir çobanı uzaktan bir süre izledikten sonra yanına yaklaşır ve der ki, "Sana bir teklifim var, sürüyü koruyan köpeğini öldürürsen sana 100 sterlin veririm." Uzun zamandır zor şartlarda yaşayan çoban için bu büyük paradır. Ama köpek onun için çok kıymetlidir, sürünün tek güvendiği, tehlikelerde koruyan, hasta koyunun başında günlerce aç susuz bekleyen bir varlıktır o. Teklif caziptir. Çoban köpeği yakalar, generalin önünde keser ve 100 sterlini alır. General yine konuşur. "Eğer derisini yüzersen sana 100 sterlin daha veririm." Bu defa çoban tereddüt etmeden deriyi yüzüp parayı alır. Ardından general, "Eğer parçalarsan sana yine 100 sterlin veririm" der. İş artık raydan çıkmıştır. Çoban köpeği parçalara ayırır ve parayı alır. General oradan ayrılırken çobanın kendisi yaklaşır ve "Eğer bana 100 sterlin daha verirsen köpeğin etinden de yerim" der. General sertçe cevap verir. "Asla. Benim amacım değer verdiklerinize karşı yaklaşımınızı öğrenmekti." Yanındakilere döner ve ekler. "İnsanlar bu karakterde olduğu müddetçe korkmayın, her şeyi yaptırabilirsiniz." Sonuç, parası olup değeri olmayan insanlar ile değeri olup parası olmayanların hayat anlayışları değişti. Artık bir slogan belirdi. Paranın satın alamayacağı şey yoktur. Maalesef bugünlerde şahsi menfaat uğruna değerlerini satanlar çok. Bazıları fark etmeden, bazıları fark ederek satıyor. Görünürde haktan gibi duran ama sizin köpeğinizi isteyenler çok olacaktır. Ne kendi köpeğinizi satın ne de başkasının köpeğine göz koyun. Çünkü değeri paraya satanlar, sattıkları kişinin sadece köpeği olmaktan başka işe yaramazlar. Para her kapıyı açar diyenler aslında para için her şeyi yaparım diyenlerdir.